Efendilerin buyruğuna karşı gelmenin cezası budur.
Bilakis ben alemlerin efendisine itaat ettiğim için bu cezayı aldım. Allah kimi daha çok severse ona daha çok sıkıntı verir.
Peki biz sizden ayrı durmanın acısına nasıl katlanalım?
Endişelenme, zindan benim için kurtuluş yeridir. Beni bu saray zindanından kurtardığı için Rabbime şükrediyorum.
Zindana adeta bir kahraman gibi gitti. Peki ya pişman olmazsa ne olacak?
Acele etmeyin efendim. Karar vermek için daha çok erken. Birkaç gün sonra özgürlüğün ve sarayın kıymetini anlayacaktır efendim.
Gittiği gün zincire vurulmuş birinden çok zincirinden kurtulmuş birine benziyordu. Umarım bu oyunumuz bir sonuç verir. Aksi takdirde sana yapacağımı bilirim.
Rabbim, Yusuf meşakkat ve sıkıntılara boğulmuş. Ona yardım et. Ben seni kaybetmemek için özgürlüğümü feda ettim. Rabbim, zindanın ve işkencenin zorluğunu bana kolaylaştır. Bana dayanma ve direnme gücü ver. Rabbim, Potifar ve Züleyha benim için çok zahmet çektiler. Ben onları affettim. Sen de onları affet. Züleyha'yı kendisi için kurduğu çeşitli zindanlardan kurtar. Onu doğru yola ulaştır.
Yıllar önce sizinle Yüzarsif arasında bir takım olaylar meydana geldi. İşin iç yüzünü öğrenmek istiyorum. Yüzarsif'i gördüğünüzde başınıza ne geldi? Cevap verin, size söylüyorum. Yoksa sizler dilinizi mi yuttunuz? Biri konuşsun.
Biz Yüzarsif'ten hiçbir zaman kötülük ve çirkinlik görmedik.
İffet ve takva abidesi olan Yusuf'tan kaynaklanan bir günaha tanık olmadık efendim.
Semavi bir meleğe kötülük ve iffetsizlik nispet edilebilir mi?
Sizinle Yüzarsif arasında geçen macerada kimin suçlu olduğunu öğrenmek istiyorum. Hiç mi, hiç mi günah işlemedi?
Züleyha cevap versin. Sizinle Yuzarsif arasında olanlarda kim suçluydu? Sizce Yuzarsif suçlu mu, suçsuz mu? Ben bu olaydaki sır perdesini aralamaya karar verdim. Biliniz ki yalan ifade cezasız bırakılmayacaktır. Siz az önce bu hanımların açık itiraflarını duydunuz. Bu yüzden bana sadece ve sadece gerçekleri söyleyin.
Sonunda bugün gerçek ortaya çıkmıştır. Bazıları için saklı kalan gerçek aşikar oldu. Benim bu gerçek karşısında acı itiraftan başka bir çarem yok. Bunu kesinlikle artık itiraf etmeliyim. Evet. Ben yıllarca temiz yaratılışlı Yusuf'a aşık olmuştum. Ona sahip olup onunla günaha bulanmış bir ilişki kurmak istiyordum. Fakat o iffetli kalmayı tercih etti. Ve yaptığım her şeye karşı beni reddetti.
Yuzarsif sizin köleniz olduğu için ona sahip olma hakkınız vardı. Ama sizin bir eşiniz vardı. Bu hatayı yapmamalıydınız.
Diğer taraftan siz Amon tapınağının tanrıçası olarak Amon'un da eşi sayılıyordunuz. Amon'un eşleri böyle bir günah işleyemezler.
Şu halde suçlu olduğunuzu itiraf ediyorsunuz. Entrikalar çeviren sizdiniz ama Yuzarsif'i zindana attırdınız.
Evet. Ben kendimin suçlu ve Yuzarsif'in de suçsuz olduğunu itiraf ediyorum.
Radomon dedi ki size komplo kuran Züleyha ve diğer tepsili kadınlar suçlarını itiraf ettiler. <laughs> Bütün suçlarını kabul ettiler efendim. <laughs> Amon Hutep en kısa sürede sizi serbest bırakacak. <laughs>
Ben yalnızca hiçbir zaman Potifar'a ihanet etmediğimi bilmesini istedim. Amon Hutep de bilsin ki Yuzarsif hain biri değil. Biliniz ki Allah hainlerin tuzaklarını onların başına geçirir.
Yüzarsif, ne oldu da Mısırlı kadınlara karşı koydun ve onlar başarıya ulaşamadı? Söyle bakalım. Hı?
Ben kendimi övmüyorum. Benim de hatalarım, kusurlarım var. Nefsim beni de birçok insanın işlediği o çirkin fiillere zorlayabilirdi. Ne var ki Rabbim bana acıdı ve beni o kadınların şerrinden kurtardı. Rabbim çok bağışlayıcı ve şefkatlidir.
Yuzarsif Hazretleri, bu tahtı sizin için hazırladık.
Başkalarının omzuna oturmaktan korkarım. Ben bunların omzuna yük olmaya değil, omuzlarındaki yükü kaldırmaya geldim.
Merak etmeyin, düşmezsiniz.
Başkasının omzuna binen kişi için düşüş kaçınılmaz sondur. Ben bu atı tercih ederdim.
Sakıncası yok.
Yolunuz açık olsun.
Yüzarsif Hazretleri, lütfen benim arabama binin.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Güle güle.
Güle güle. Gidelim.
Çocukken onu bir kez görmüştüm. Şimdi nasıl göründüğünü bilemiyorum.
Komutan Huremhop ve Yuzarsif huzura çıkmak isterler.
Eskiden olduğu gibi. O zaman da önümde eğilmemiştin.
Dördüncü Amonhotep'e selam.
Büyük bilge Yüzarsif'e selam olsun.
Temiz yaratılışlı Bilge Yuzarsif'e selam.
Mısır'ın hanımefendisine selam.
Hatırlıyor musun Yüzarsif? Potifar'la birlikte burada babam üçüncü Amonhotep'in huzuruna çıkmıştınız.
Ve siz ölen Amonhotep'in hediyesini boynuma takmıştınız.
Bir gün büyüyeceksin ve makam mevki sahibi olacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.